Bırakacak gibi olduğumda ne yapıyorum? Bu video, Atomik Alışkanlıklar kitabının yazarı James Clear'ın bir hikayesidir. Hiç pes etmek istediğiniz, yataktan kalkmak istemediğiniz, bırakmak istediğiniz oluyor mu? Bugün zorlandığımı hissediyorum. Eğer sen de değer verdiğin bir şey hakkında istikrarlı olmakta zorlandıysan, belki de yaşadığım zorluk sana da hitap ediyordur. on iki Kasım iki bin on ikinin üzerinden dokuz yüz otuz dokuz gün geçti. Bu tarih james clear nokta com üzerinden ilk defa makale yayınladığım tarihti ve bunun üzerinden neredeyse iki yıl yedi ay geçti. Bu çoğu muhteşem, bazen sinir bozucu geçen dokuz yüz otuz dokuz gün boyunca her pazartesi ve perşembe yeni bir gönderi yazdım. Haftalarca, aylarca, yıllarca. Bugün bırakasım var. Ama bugün, açıkçası bugün zorlanıyorum. Bugün yazasım gelmiyor. Bugün rutine bağlı kalasım yok. Bugün harika fikirlerim varmış gibi hissetmiyorum. Ve iyi fikirleri harika yapmaya yetecek vaktimin olduğunu da hissetmiyorum. Bugün vazgeçesim var. Pennsylvania Üniversitesi'nin araştırmaları dayanıklılığın başarıya en yakından bağlı nitelik olduğunu gösteriyor. Bugün biraz sabretmek işime yarayabilir. İşte bir şeyi bırakacak gibi olduğumda kendime hatırlatmaya çalıştıklarım. Aklınız bir telkin makinesidir. Aklına gelen her fikri bir emirmiş gibi değil, bir tavsiyeymiş gibi düşün. Şu an aklım yorgun hissettiğimi öne sürüyor. Vazgeçmemi öneriyor. Kolay yoldan gitmemi öneriyor. Ancak bir süre beklesem aklım bana yeni öneriler sunabilir. Aklım aynı zamanda bu işi tamamladığımda çok iyi hissedeceğimi de iddia ediyor. İnşa ettiğim kimliğime, plana sadık kaldığım zaman saygı duyacağımı öne sürüyor. İstemesem dahi bu görevi bitirebilecek kabiliyete sahip olduğumu söylüyor. Unutma, bu önerilerin hiçbiri birer emir değil, yalnızca birer seçenek. Hangi seçenekle devam edeceğimi seçme gücü benim elimde. Bir günün veya haftanın içerisindeki zamana kıyaslandığında neredeyse yaptığın her iş bir çırpıda bitiyor. Antrenmanın bir iki saat içinde bitecek. Raporun yarın sabaha kadar yazılmış olacak. Bu video birazdan bitecek. Hayat şu an hiçbir şey olmadığı kadar kolay. üç yüz yıl önce eğer kendi yemeğini avlayıp kendi evini inşa etmeseydin ölürdün. Bugünse iPhone şarjımızı unuttuk diye ağlanıyoruz. Bakış açını koru. Hayatın iyi ve huzursuzluğun geçici. Bu huzursuzluk sürecinin içine adım at ve seni güçlendirmesine izin ver. Bittiği takdirde hiçbir zaman iyi bir işten pişmanlık duymazsın.
Theodore Roosevelt ünlü bir sözünde açık ara farkla hayatın sunduğu en iyi ödül çalışmaya değer bir işin üzerinde sıkı çalışabilme fırsatıdır der. Görünen o ki çoğu zaman çalışmaya değer işler üzerinde efor sarf etmeden çalışmak istiyoruz. İşimizin bilgi verici ve saygın olmasını istiyoruz ama bu işi yaparken zorlanmak istemiyoruz. Karnımızın düz ve kollarımızın güçlü olmasını istiyoruz ama bir antrenmanı daha tamamlamak istemiyoruz. Son sonucu görmek istiyoruz ama öncesinde gelen başarısız denemeleri istemiyoruz. Altın bulmak istiyoruz ama diplere kadar kazmak istemiyoruz. Herkes bir altın madalya isteyebilir ama çok az bir kişi olimpik sporcu gibi idman yapmayı ister. Ancak buna karşı olan direncimize rağmen son bir iş bittikten sonra kendimi hiçbir zaman daha kötü hisseder bir halde bulmadım. Başlamanın aşırı zor olduğu günler oldu ancak her zaman bitirmeye değerdi. Bazen ortalama sayılabilecek bir şekilde bile olsa ortaya çıkıp işi yapacak cesarete sahip olmak gibi basit bir davranış kutlamaya değer bir zaferdir. İşte hayat bu. Hayat, dikkat dağınıklığına boyun eğmek ve disiplinin acısına katlanmak arasındaki daimi bir dengedir. Hayatlarımızın ve kimliklerimizin bu narin denge tarafından belirlendiğini söylemek abartı olmaz. Hayat yüz binlerce günlük savaşın toplamı ve pes etmekle katlanıp devam etmek arasındaki küçük kararlar değilse nedir ki? İşi yapmak istemediğim bu an var ya, bu an çöpe atılacak bir an değil. Bu kostümlü bir prova değil. Bu an diğer her anın gibi senin hayatın. Kendinden gurur duyacağın şekilde harca. Bırak dünya karar versin. Şimdi vazgeçmek istediğimde ne yapıyorum? Ortaya çıkıyorum. En iyi halimle çıkıyorum. Sanmam. Ancak benim görevim ne kadar iyi ya da kötü olduğumu değerlendirmek değil. Benim görevim işimi yapmak. Ve bu kararı dünyaya bırakmak.